6 Şubat 2023 Pazartesi Türkiye için son yüzyılın en büyük deprem felaketinin yaşandığı gün olarak kayıtlara, tarihe geçti ne yazık ki.
Şu an artçı sarsıntılar devam ediyor. Adıyaman merkezdeyiz ve etraftan binalar yıkılmaya devam ediyor. Bakınız bir bina enkaz durumdaydı zaten, bir başka bölümü yıkıldı. Arka tarafta, Mehmet Bulut lütfen buraya. Arka tarafta az önce o taraftan geliyoruz bu noktaya doğru. Bir yıkım gerçekleşti. Bir binanın da hareket ettiğini gözlemledik.
Şey gördük, çok şey yaşadık. Adıyaman'dan şu an Maraş'a doğru gitmek zorundayız.
Yani yan yattı. Şu ileride de görebiliyorsunuz.
Çünkü Adıyaman'da fark ettiyseniz özellikle son saatlerde, son 2-3 saattir Adıyaman'da hiç haber alamıyoruz.
Yeni bir binanın yıkımı gerçekleşti. Adıyaman merkez ileride hemen belediye binası söz konusu.
Adıyaman'daki meslektaşlarım hiç yayın yapamıyorlar, haber geçemiyorlar.
Binalardan da ses çıkıyor.
Çünkü altyapı çökmüş vaziyette, şebekeler çökmüş vaziyette, internet çökmüş vaziyette, telefonla dahi yani görüşme yapılamıyor.
Binalardan da ses çıkıyor. Çatır çatır sesleri duyabiliyorsunuz ve vatandaşlar korku ve panik halinde burada. Bakın bu noktada çok sayıda kişi yine sallanıyor galiba.
Şimdi ben bu yol Adıyaman'dan çıkmak zorunda kaldım ama şunu söyleyeyim size, arkamda yüzlerce enkaz bıraktım.
Evet, yine yerin sallandığını hissedebiliyoruz. Artçı sarsıntılar bulunduğumuz bu alanda devam ediyor. Adıyaman'dayız ve yol ortasında depremi hissetmemiz mümkün. Bakın çeşitli noktalardan sesler duyabiliyoruz. Vatandaşlar binalara yakın durmamakta imtina ediyorlar. Yolun ortasında yürüyenleri görebiliyoruz şu an ve alarm durumu söz konusu.
Bu kadar acı olacağını hiç tahmin etmemiştim. Sadece işte ne oldu? İşte bizim ev gibi sadece duvarlar patladı. İşte birkaç şeyle, hasarla kurtardık diye düşünüyorum ama ta ki Süleyman'la konuşana kadar. Sonra Süleyman yetişti, işte aradı beni, abla, abilerin evi de yıkılmış dedi. O an dünyamız başımıza yıkıldı.
Süleyman dedim, ne olur, ne olur bir şey yapalım dedim. Ben Altınşehir'deyim. Yetişemiyorum. Araba yok. Arabamız yok. Sonra tam babama dedim ki ben gideceğim, yani yürüyeceğim, gideceğim. Ben bir şekilde onlara varmak zorundayım dedim. Sonra babama da kıyamıyorum. Babam kalp hastası. Sonra baktım olmuyor. Dedim ki hadi giyinelim, eve gidelim, kalın kalın giyinelim, gidelim. Giyindik. Tam yola çıktık. Kirvemler vardı, onları gördüm. Onların evini gördüm. Dedim ki bir arayalım, bunlar ne durumda? Onlar dediler ki biz petroldeyiz, arabadayız. Babama kıyamadım, yağmur yağıyor. Mecbur oraya gittim ama içim içimi yiyor. Yani benim oraya kendimi yetiştirmem gerekiyor. Sonra biraz bekledik ama gün ağarmadı. O gün sabah olmadı yani. O gün hiç sabah olmadı. Bekledik saat zorla 6:30 7 civarıydı, tam hatırlamıyorum. Ben gideceğim dedim. Sonra kirvem sağ olsun götürdü bizi AVM'ye. Abimin eşi o gece evde değildi. O da annesine yardıma gitmişti. Garibim nasıl kötü. Gittim ona sarıldım. Feryat figan. Sonra yürüyerek abimlerin evine doğru gitmeye başladım. Ama yani önümüzde o kadar evler yıkılmış ki her yıkılan evi gördükçe böyle bir kala kalıyorduk. Sonra ilerlemeye çalışıyorduk. Yol bitmiyor. Biz yetişemiyoruz. Yani o yol o kadar çok uzadı ki bize. Sonra zaten gittik, enkazı gördük. Bütün her şey abimlerin üzerine yıkılmış. Hiçbir şey kalmamış.
Diğer küçük torunum dedi ki, nene nene dedi, gel bizi kurtar. Baktım öbürü bağır benim. Dedi, dede gel beni kurtar dedi. Dedim kızım yerin altında haberin. Çok uzadım kurtarır. Dedim baban sesi gelmiyor kızım, annen sesi gelmiyor. Dedim senin de sesin gelmiyor benim. Dedi nene buradan çok da kötüyüm dedi.
Benim verin. Verin sesi kesildi. Dedim babanın sesi gelmiyor Mehmet. Uyanırdım Mehmet. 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 Mehmet.
Bu sokağın penceresi yok, tenceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerim yok. Düşmüş yüzüm gözlerimin altlarına bakıp sonra gülümsemek zor. Hüzünlenmek yok. Bir sıcak çay koy. Ellerimi ovuştursam bu soğuklar sanki bizi bir şeylere kavuşturacak koş. Avuntular yoz. Savruldukça boşlukta zaman durdu parkım, sokağım, memleketim, bir de param yoktu. Bir sokak çocuğuna isyan oldu şarap, birden sabah olsun diye bağırdılar onlar, neden duyan yoktu. Elbet geçer dayan oğlum, ben bu yolu seçmedim ki bu yolun sonu karanlık, eş zamanlı kirlendikçe gizlenecek yer arandık. Bir yanım yalnızlık, bir yanım bahardı, yerim yurdum falan vardı, Işıklarım yanardı. Aslında hiçbir şeyin faydası yok. Üç tarafı deniz, dört tarafı acı dolu bir ülkede. Memleket mi sorun? Bitecekse bir gün hayat isteklerin olsun, olsun. Aslında hiçbir şeyin faydası yok. Üç tarafı deniz, dört tarafı acı dolu bir ülkede. Memleket mi sorun? Bitecekse bir gün hayat isteklerin olsun, olsun.
Deprem anını hatırlıyor musunuz yani?
Deprem anında mesela dediğim gibi annemle ben saat 3'e kadar uyanıktık. İşte 3, 3.30 gibi yattık. Sonra zaten yatmamla kalkmam bir oldu. O gün babam da bizimleydi. Evet, şey dedi, kalkın deprem oluyor. Biz hemen koridora koştuk. Şey dedi, babam dedi ki 1-2 saniye bekleyin. İşte ben de zaten çıkış kapısının oradaydım. Kapı da açıktı. Ben merdivenlerin düştüğünü falan gördüm. İşte şey dedi, babam dedi Zeynep yanıma gel. Ben gitmedim. Yani bir de çığlıklar atıyorum nasıl kurtarın, imdat falan diye. İşte zaten annemgile baktım, bir baktım ki biz çökmüşüz artık.
Oğlum bize bakıyordu.
O çalışıyor, bize bakıyordu. Beraber oturuyorduk. Gece depremden kalktı, deprem oldu bile. Anne anne dedi. Dedim ne oldu Mehmet? Dedi anne kalksana. Dedim niye, ne oldu? Dedi deprem oluyor. Kalk, kendisi de, karısı da, en büyük kızı da. Kalktık dedim, Ernest'i kaldırmıştı, Gazi kaldırmıştı. Ha biz de kalktık. Bizim adam dedi ki, kalk dedi Ayşe dedi, bir salavat getirelim, insan ol, belki ölürük dedi.
Deprem günü saat sabah ezanıydı artık. Bir baktım benim çocuk bize diyor ki anne baba kalkın. Deprem oluyor. Biz de kalktık, yatağın içinde oturduk. Hanıma dedim ki ne? İnsan hali dedim. Belki ölebilirik dedim. Şartkirimizi getirin dedim. Şartkirimizi getirdik. Bir baktım ki o arada benim oğlan böyle kapıya elini dayamış. Baba, anne çabuk kalkın çocukları kaldırın diye.
Bitmedi deprem. Ölümü nasıl tatıyorsan biz o an ölümü hissediyoruz. Ölüm geliyor ama nasıl bir ölüm? Geçmiyor. Saniyeler saat oldu. Dakikalar yıl oldu. Geçmedi, bitmedi.
Onlar yattılar. Tabii ben de bir kızım oturduk. 3'e kadar da oturduk ondan. 3'te yattık. Bir uyandım ki deprem oluyor. O sırada biz kalktık, hemen araya koştuk. Araya koştuktan sonra ben Zeynep'i gördüm, çelik kapıya doğru koştu. Ve biz üç kızımdı. Biri Zeynep koştu çelik kapıya. İki kızım, ben zannettim ki Zehra da yanında. Belki Zehra arkamdamış. Sallandım, bir baktım üzerimizin başına kumlar düşüyor. Başıma nereye eğmez bir yere çökmemiz aynı oldu. Yere çöktükten sonra Zeynep bir tarafta ses geliyor. Arada duvar var. Zehra bir tarafta ses geliyor. Arada duvar var. Çığlıklar hiçbir zaman unutmam, kulağımda çıkmıyor.
Deprem gecesi, ben o gece zaten rahatsızdım.
6 Şubat sabaha karşı, kurban olduğum titretti dağı taşı arşı. Hasret bıraktı bize ana bacı, bacı kardeşi. 6 Şubat sabaha karşı. İmdada yetişti Adıyaman'a Urfa, Adıyaman'ın öz kardeşi.
Oturuyorduk, salavatımızı çektik. Bir baktım de güm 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 dençik Mehmet'in boynu köküne düştü. Kolon düştü. Mehmet'le gelin aşağı düştüler.
Dünyadaki en büyük acı evladın sana sesleniyor ve sana yardım edemiyorsun. Eline bir şey gelmiyor. En büyük acı odur. O acı hiçbir zaman unutulmaz.
Benim yerim çok dardı. İşte hep diyordum beni kurtarın, imdat falan. Baba yardım et.
O anda çocuğumun ensesine vurmasıyla oğlum, gelinim, büyük kızı, üçü beraber cansız düştü. İki tane kızı yaşıyordu. Biri 3-4 saat yaşadı. Ondan sonra o da teslim oldu. Öbürü biz çıkacağımız güne kadar bizle konuşuyordu. Yalnız ruhumu konuşuyordu. Neyi konuşuyorsa biz de anlamadık. Yani hep bütün saydığı kişileri sabahleyin biz çıktık yine 4 gün sonra çıktık. Biz çıktık yine hastanede hepsini sordum. Dedi ki hepsi de ölmüş bu saydıklarınız adamlar dedi.
Yani biz de şaşırdık ne oldu. Ayağımın üstüne enkaz düşmüştü. Bayağı şey. Ne biliyorduk orada gece, ne biliyorduk gündüz, ne saat kaç, hiç ne dışarıdaki ses bize geliyordu, ne bizim sesimiz dışarıya çıkabiliyordu. Habire Zehra anne kurtar beni, Zeynep anne kurtar beni. Ben bir anne olarak çabalaştım. Ne yaptıysam da ya hiçbirisine kavuşamadım orada.
Gecenin gündüz olduğunu hiç bilinmiyor. Sanki aynı gündesin öyle.
1, 2, 3. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan iki defa vur.
Bir kepçenin sesi geliyordu, balyoz sesi geliyor. Bize diyor ki yani evde hiçbir şey olmamış, vurmuş, yani aklımız gitmişti zaten orada. Orada balyoz sesi duyunca yani diyorduk ya diyorduk gelmiş alt katı yıkıyorlar. Bizi canlı canlı burada öldürecek. Kepçe gel, biz bilmiyoruz gel, kepçe gel bizi kurtarmış. Biz yok bunlar biz burada gider yani gelmişler evi yıkarlar. O sırada ben Zehra'nın rüyasını gördüm. Zehra'nın rüyasını gördüğüm zaman hemen gözümü açtım, dedim Zehra, Zehra'da ses çıkmadı. Bir daha dedim Zehra, ses çıkmadı.
<laughs> Bir küçük torunum dedi ki nene nene dede dedi gel bizi kurtar. <laughs> Baktım öbürü bağırıyor Berin. Dedi dede gel beni kurtar dedi. Dedim kızım yerin altında haberin. Çok korktum kurtarır. Dedim baban sesi gelmiyor kızım, annen sesi gelmiyor. Dedim senin de sesin gelmiyor Berin. Dedi nene burada çok da kötüyüm dedi. Geri dedim Ayşe dedi ne oldu nene? Dedim kızım ne oldu sana? Dedik nene üstümde şey var dedi, tahta var üstüme demir düşmüş dedi. Dedim deden gelip seni kurtaracak, dedem beni kurtarsın. Dedim kızım dedim deden bizi burada çıkamıyor ki dedim, kuyun içine düşmüşük dedim. Sonra kalktı geldi, bu kalktı dedi, seslenme kızım dedi, bizi kurtaracaklar dedi. Sonra kalktı geri kalktı dedi, nene dedi çok susadım ha. Dedim biz de susadık kızım, su yok ki. Biraz gitti dedi, nene ben gidip su içeceğim. Dedim su yok yok kızım dedi. Dedi babam 3 paket almıştı ya. Dedim kızım hep dağıldı, üstümüze 5 kat yıkıldı ha dedim. <laughs> Dedi nene gittim su getirdim. Dedim Ayşe biraz da bana ver. Dedim Ayşe elini uzat ver kızım bana. Dedi nene gözüm görmüyor ki. Dedim ben de seni görmüyorum kızım. Sonra geri baktım geri dedi ki nene ben su içtim geldim. Dedim Ayşe dedim kızım dedim burada yerimiz dar dedim biz çıkamıyoruz dedim. Nese geleceksin sen de yanımıza gel seni de dede kurtarsın. Dedesi kurtaramadı. 3 kere gitti geldi kurtaramadı. Geri öbürü de dedi ki nene gel beni kurtar nene nene dedi öbür ortancılı da. Dedim Berin dedim ağlama bağırma kızım dedim. Dedim abi bizi kurtaracaklar. Geri sesi kesildi ortancılığın. Dedim Berin dedi baktım sesi yoktur. <laughs> Dedim Berin, Berin. Berin'in sesi kesildi. Dedim babanın da sesi gelmiyor Mehmet. Uyanamadım Mehmet. Kurban. Mehmet. Mehmet.
3-5 metre yürüdüm ki bina yerle bir olmuş, dünya başıma yıkılmış. 11 tane canım altında.
Daha gün görmemiş taze gelindir oy oy. Ölem ölem derdo ölem, taze gelindir Oy, oy, oy. Söyletme.
Bizi çıkarttılar. Elazığ'a yolladılar. Biz 3,5 ay Elazığ Fırat Hastanesi'ne kaldık. Kızım hiç ayak hatta yürüyemiyor. Benim ayağım zaten sakat oldu. Hani bilmiyorum yani orada ne yaşa anlatılır ne de söylenir. Yani orada ne yaşanır ne anlatılır hiçbir zaman yani orayı söylenemez yani. Çünkü sadece orada ölümü bekliyorduk. Ölüm başka bir şey değil. Kurban olayım Allah'a diyordum ki yarın önce benim canımı al ki bu kızların sesi kulağıma gelmesin. Şimdi kızların sesi kulağıma geldikçe ben artık feryat ediyordum.
Bu sefer şeyleri kaldıramadık. Arabanın kirkörlerine kaldırıp ufak çocuğu çıkarttık. Anne baba göründü ölü. O arada ben düştüm o şeye. Ayağım orada kırıldı, çatladı, kırıldı. Şu anda hala platin takmışık. O anda hissetmiyorum, kırıldığını da hissetmiyorum, çıktığını da hissetmiyorum.
İlk kurtarıldığımda zaten çıkar çıkmaz hemen zaten çıkardıklarında dışarı gördüm. Böyle aynı şey dışarı gördüm. Dedim ki Allahu Ekber. Ha, öyle bağırarak söyledim, dedim Allahu Ekber diye. Orada ambulansı bildirdiler. İşte dediler ismi nedir falan filan. Derken işte oraya hastaneye götürdüler. Hastanedeki doktora bakar bakmaz dediler ki biz bunu tedavi edemeyiz. Yani burada ne ameliyatlı ne ameliyat şey var ne de bir şey yok dedi. Alet falanlar yok dedi. İşte dediler bunu Elazığ'a götürün. Elazığ Fırat Hastanesi'ne götürün dediler.
Dördüncü gün bizi çıkarttılar. Dördüncü gün.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor söylerlerdi, ben can nedir? Şimdi bildim.
Alarm durumu söz konusu. Bakınız sarsıntının etkisiyle birlikte dükkanların, iş yerlerinin, evlerin alarmı harekete geçti ve bulunduğumuz bu alanda yaklaşık 3 binanın hareket ettiğini söyleyebiliriz ve iki binanın da yıkımı gerçekleşti.
Yapamıyoruz lütfen. Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için.
Sadece az önce bakın dumanlar hala tütüyor ve dumanlar hakim etrafta.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir? Şimdi bildim, can can diyor söylerlerdi, ben can nedir? Şimdi Bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir, şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim.
O sütü verirken dedim ki Allah'ım ne olur. Ben buna bu sütü veriyorum. İnşallah Feryal'ime, Deniz'ime, abime nefes olur, yemek olur. İnşallah dedim ama olmadı.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.